Dünya sadece bizim için değil, gelecekteki çocuklarımız için de çok önemli. Hayalim yenilenebilir enerji projesinde rol almak, iş bulabilmek.
Ben bu kurstan mezun olduktan sonra Dicle Kalkınma Ajansı bu şeyi duyduktan sonra biz onlarla bir proje yürüttük. Ve projeden sonra hibe alacağız, dükkan açacağız, şirket kuracağız. Şirketi kurduktan sonra bizim kurslardan mezun olan öğrencileri de tekrar yanımızda çalıştıracağız ve onlara iş istihdamı sağlayacağız.
Bu kurstan sonra teknik tercüman yapabilirim. Bazen patronlar işte Türk olduğu için anlaşamıyorlar. Bana çağırıyorlar, gel tercüman ol.
dört senedir alım, satım, kurulum, montaj o şekilde devam ediyoruz. On-grid'de bir tecrübemiz yoktu. Bu eğitim sayesinde biraz bilgimiz oldu. Görüşmelerde müşteriye nasıl konuşabileceğimizi, yani çatısının hesaplamasını en azından onları bile öğrendik yani kurs sayesinde. İyi oldu yani.
Burada zaten kurulu olarak altmış kilovatlık bir kurulu gücümüz vardı. Buna ilave olarak tekrardan bir ilave tesis kurduk ve bunu kurstan sonra, kurstan öğrendiğimiz bilgilerle kursu veren hocalarımızın da desteğiyle yaptık. Çok mutluyum böyle bir projede bulunduğum için.
Ben büyülendim diyebilirim oraya gelen ürünlerden. Depoma koyamadığım kadar ürün vardı orada.
Mesela çok elektrikçi var, hepsi belgesiz. Ha, onların yanında çalışan personelin de belgesiz. Yani bunun artırılması kursta da belgelenmiş oldum.
Üstüne basa basa söylüyor kalifiye eleman, kalifiye eleman, kalifiye eleman ancak bu şekilde yetiştirilir.
İlk girdiğimde çok böyle utandım. Hiç kimse tanımıyorum. Biraz tanıştık. Arkadaş gibi olduk yani kardeş gibi.
Hiç Suriyeli tanıdığım olmamıştı. İnanılmaz bir bağ kurduk ve biz şu anda hani bir WhatsApp grubumuz var. Hala devam ediyoruz. Bir Bessam arkadaşımızla zaten tanıştık. Kendisi çok ünlü bir invertör tamircisiymiş.
Suriye'deyken invertör tamiratlarında çalışıyordum. Güneş enerji sektöründe de çalışıyorum. Burada geldim, aynı işte yaptım. Hesaplamayı öğrendiğimiz için şu an biz kendimiz bu işi yapabiliriz.